Yolumuz Kızılırmak yayı içerisinde yer alan Samsun'un Vezirköprü ilçesine düşüyor. Samsun'un ikinci büyük ilçesi olan Vezirköprü'nün bereketli Kızılırmak havzası ve zengin yerel su ağları ile örülü olması, çağlar boyunca insan yerleşimi için uygun bir zemin oluşturmuş, toplumların ilgisini bu tarafa çekmiş. İlçe merkezinin yedi kilometre kuzeybatısında aynı ismi taşıyan köyün sınırları içerisinde yer alan Oymaağaç Höyük Nerik bir dünya mirasıdır. Höyük iki bin yedi yılında kazılmaya başlanmış. Uzun yıllardır ülkemizde yaşayan Alman asıllı Türk vatandaşı Profesör Doktor Rainer Zihon kazı tarihçesinin bir tanığıdır.
Merhabalar, Oymaağaç Kazı Evi hoş geldiniz. Biz burada eski bir ilkokul binasındayız, altmış yıllık. Benim fikrim sadece kazı evi olarak kullanmamak değil, ben aynı zaman bu okulun, bu eski okulun karakteri tutmak istiyorum. O yüzden fazla bir şey değiştirmiyorum. Orijinal ahşap tabanla bulunuyor. Atatürk aynı yerde altmış yıldan beri muhtemelen aynı yerde duruyor. Çok değişik tahtalarımız var. Yani taştan yapılmış tahtaları. Yani bunun özelliği, bu yapının özelliği aynı zaman korumak istiyorum. Tabii belediye, Vezirköprü ve Oymaağaç Belediye sağ olsun bize bu ilkokul kazı çalışmaları için verdiler. Yani biz onu kullanıyoruz ve kendi imkanları ile onu modern bir kazı evine getirdik. Ben kendimi onu dilden öğreniyorsunuz. Bir esas bir Türk değilim. iki bin on dört yılında bir vatandaşlık sınava girdim. Samsun'da çalışıyorum. Beni birisi sorsa her zaman diyorum ben Alman olarak doğdum ve Türk olarak ölüyorum. Yani bu bölgeyi çok seviyorum diyebilirim. Başka bir kazıda çalışmak istemiyorum. Bu Oymaağaç Höyük Nerik kazısı benim kaderim. Bu kazısı başlamak için eşimin arkeoloji hocası Profesör Doktor Önder Bilgi borçluyum. iki bin dört yılında onu İkiztepe'de ziyaret ettim. Sağ olsun bir hafta orada kaldım ve bir gün kazı minibüsle Kuzey Anadolu'nun dağlarından dört saatlik bir yoldan Oymaağaç'a geldik. Yani bana bu çevreyi tanıttı. Sağ olsun orada mesela arpa buğday tarlaları hala orak ile biçmişler. Arkeolog için olağanüstü bir tecrübesi. Şey, Kalkolitik döneminde olduğunu hissediyorsun. Yani e, ve e, Höyük de bana gösterdi. İşte poten denilen öyle bir giriş gözüktü. Burada bir yüzey araştırma yaptığın zamanında biz beraber buraya gelince öyle bir şey yoktu. Sadece höyüğün içinde küçük bir yani delik vardı.
Orada bu tün, şey potenin girişi olduğunu tahmin ettik. iki bin beş yılında Berlin Freie Üniversitesi'nden on bin euro başlangıç destek aldık ve benim şimdiye kadar arkadaşım Profesör Doktor Jörg Klinger, yani Hititolog, filolog, ilk sezonda bile çivi yazısı tablet parçaları bulduk ve jeofizik çalıştığımız zaman kırk çarpı kırk metre büyük bir yapı tepesinde çıktı. Tabii bu iki buluntuları beraber, yani onu değerlendirince burada önemli bir yer olduğunu tahmin ettik. Buluntuları normal bir durum değil. Kafamızın arkasında tabii bu Nerik tartışmaları vardı. Çeşitli hocaları Hititlerin kutsal kent Nerik buralarda, bu bölgede olduğunu tahmin ettiler. Birisi Osmancık tarafta dedi, birisi Havza tarafta dedi, birisi Forlanini yanlış hatırlamazsam ve Volker Haas da muhtemelen Nerik Oymaağaç Höyük'te olabileceğini demişler. Tabii çivi yazısı tabletleri bulunca, hatta onun üzerinde Jörg Hoca işte Nerik kelime okuyunca o zaman bizim gerçekten bir heyecan başladı. Güney tarafta, yani Vezirköprü'nün güneyindeki dağlarında maden ocaklar, ocaklar var, bakır ocaklar var. Hatta İkiztepe'nin bakırı o bölgeden geldiğini öğrendik. İlk metalurji, yani kalaydan önce bakır ile arsen beraber eritmişler. Öyle bakırdan daha sert bir maden yapmışlar. Yani bu teknoloji bu bölgede başladığından biliyoruz. Yani bu höyük de belki bu metalurji, metal teknoloji içinde bir, bir rol oynayabileceğini düşündük. Yüzey araştırmadan sonra Kültür Bakanlık'tan hem Gerda Henkel Vakıf'tan destek aldık ve kazıları başladık. Open Access veri tabanı kurmaya başladık. Yani bir arkadaş öyle bir program yazmış özellikle bu proje için ve bütün verileri kime isterse açık tutmaya karar aldık. Ve bu sistem bugüne kadar devam ediyoruz. Bu kazı iki bin on sekize kadar Türk-Alman Birlik Projesi olarak yapıldı. iki bin on sekizden sonra onu tamamen bir Türk projesine çevirdim ve bugüne kadar Türk projesi olarak devam ediyoruz. Yani Mehmet Ali Yılmaz benim kazı başkan yardımcısı ve üniversite meslektaşı ile beraber bu projeyi gerçekleştiriyor.
altı bin yıllık tarihin izlerini taşıyan Oyma Ağacı'nın Hititlerin kutsal şehri Nerik olduğu biliniyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün izin ve desteklerinin yanı sıra Türk Tarih Kurumu ile özel sponsorların katkılarıyla Uşak Üniversitesi tarafından yürütülen kazı çalışmaları halen devam ediyor.
Kazı çalışmalarının her gün sabahın ilk ışıkları ile başlayıp öğle saatlerine kadar sürdüğü oluyor. Günün kalan kısmında ise kazı evinde atölye çalışmaları devam ediyor. Kazı ekibi her gün gün doğumuyla beraber işe başlamış oluyor. Ekip akademisyenler, arkeoloji öğrencileri ve yerel halktan oluşuyor. Profesör Doktor Rainer Zihon, iki bin beş ve iki bin altı yılında yüzey araştırması gerçekleştirdiği Oymaağaç Höyük'te iki bin yedi yılında kazı çalışmalarına başlıyor. O günden bu yana da kazı başkanı olarak görevini sürdürüyor. Türk vatandaşı olan Profesör Doktor Rainer Zihon adeta bir Türkiye aşığı. Kazılar başlayalı çok uzun bir süre olmasa da dünya tarihine geçecek çok önemli bilgilere ulaşılmış. Oymaağaç Höyüğü sistematik şekilde kazıların yürütüldüğü önemli projelerin başında geliyor.
Şimdi Oymaağaç Höyük'te ne var? Böyle en yeni stratigrafi düşünürsek, en yenisinden en, en eskisiye kadar gidersek en üstünde mezarlık var. Bu mezarlık e, jeofizikte ortaya çıkmadı. Biz e, Amerika'dan bir antropolog Sherry Fox getirdik e, ve o bir doktora öğrenci Catherine McLean hala Türkiye'de çalışıyor. Onunla beraber burada bu mezarların iskeletle ince, incelemeye başladılar ve bu bölgenin çalışma imkanı, yani insanların yaşama tarzları falan öğrenmişler. Ve kısa sonuç olarak bugünkü ve Bizans dönemindeki yaşam koşulları çok farklı olmadığını diyebiliriz. Mesela mezarların içinde çok nadir buluntu ortaya çıktı. Ara sıra da bir basit bir bakır küpesi veya bir sikke veya bir çanak çömlek, yani çok fazla bir şey yok. Yani insanlar bugün çok zengin değil, eski zamanda da öyle değildi diyebiliriz. Bu mezarlık nereye bağlıdır? Modern Oymaağaç köyün büyük caminin altında bulunan bir köy bağlı oldu. Bu köyün adı bilmiyoruz ama Neoklaudiupolis bağlı bir köy oldu. Neoklaudiupolis modern Vezirköprü altında bulunan bir, bir antik kenttir. Höyük'teki en yeni tabakası demir, demir çağı tarihleniyor. Demir çağı, demir çağı kalıntıları aslında diğer Kuzey Anadolu, iç Kuzey Anadolu'nun yerleşim alanlarını benzetiyor. Yüzlerce çukurlar bu daha altında bulunan kalıntıları bozuluyorlar. Yani biraz gravyer peynir gibi bir durum düşünmemiz gerekiyor. Yani her tarafta çukurlar var. Olması gereken mimarisi çok fazla rastlamadık. Üç tane küçük taş temeli olan evler keşfettik. Hatta onların arasında bir dokuma atölyesi var. Yanında altmış tane pişmemiş tezgah ağırlıklar ortaya çıktı. Ama onun dışında bir demir çağ mimarisi höyün tepesinde görmedik.
Ahşaptan mı oldu? Boğazköy Büyükkaya ahşap mimarisinin kalıntıları var. Olabilir ama Oymaağaç'ta öyle izleri bulamadık. Ama yüzlerce çukurlar var. Genel olarak çöp çukur olarak kullanıldı son zamanda. Başlangıçta muhtemelen depolama için. Hitit döneminde değerli olan malzemeleri bu çukurlardan çıktı. Mesela şimdiye kadar yirmi üç çivi yazısı parçaların çoğusu bu demir çağ tarihlenen çukurlardan geliyor. Çukurların altında ya da orman meyveli pastası gibi tabii bir höyüğün stratigrafisi düşünmemeli. Yani içinde, iç, iç içinde kazılır her şey. Ama daha eski olan malzemeler geç Tunç çağa ait. Yani eski üç dört yıl önceye kadar diyecektim. Hitit tabakasına ait ama buluntulara göre artık sadece Hititler burada yaşamışlar diyemiyorum. Çünkü Hititlerin düşmanların, Kaşka denilen düşmanların kalıntıları yavaş yavaş burada ortaya çıkmaya başlıyor. Yani muhtemelen, yani muhtemelen bilmiyorum ama boyalı, çark yapılmış ve Hitit seramiğe benzeyen ama kırmızı boyalı çanak çömlekler bulunuyor burada yoğun şeklinde ve arkeometri analizle göre bu seramik Hitit seramiğinin tamamen farklı bir seramiktir. Yani bunlar belki Kaşka denilen gruplar ile bağlayabiliriz. O yüzden bu bölge, yani bu geç Tunç çağda hem Kaşka hem Hititler buralarda yaşadığını diye diyebiliriz. Hitit tabakasına ait olan ne var? İşte bu kırk çarpı kırk jeofizikte ortaya çıkan tapınak binası. Onu büyük hevesle kazmaya başladık. İşte tabanlar üzerinde belki bir envanter çıkıyor, belki bir arşiv bulunuyor. Yani arkeologların hayranları tabii çok başlangıçta ama işte Nerik Tapınağı'nın muhtemelen hava tanrısına ait tapınağın çok fazla sağlam bir şey kalmadı. Biz sadece çeşit fazların temel duvarları bulduk. Onun dışında bol bol dolgu malzemeleri, orijinal tabanlar tapınağın içinde yok. Sadece etrafında biraz var ve in situ, yani orijinal tabanların üzerinde buluntularımız yok açıkçası. O tabii biraz üzücü bir durum. Mesela Alacahöyük veya Boğazköy veya, veya Kuşaklı'da bulunan bu hava tanrı için tipik olan kırmızı astarlı boğa figürünlerin burada da var. Hatta şu anda beş çeşit boğa figürünler ayırabiliriz ama sadece parçaları var. İşte bir burun parçası, göz parçaları, ayak parçaları, boynuz parçaları ama tamamen bir figür yapamıyoruz mesela. Yani çoğu malzemeler burada parça halinde ortaya çıkıyor. Çünkü Hititlerden sonra işte sekiz yüz yıllık bir demir çağı yerleşim aktivite var ve bu sekiz yıl içinde bu daha eski kalıntıları bayağı kötü halinde getirdiler.
E, tapınağın dışında bir tipik bir sur kapısı, yani aynısı Hattuşa'da bulunuyor, aynı aynı plan keşfettik e, hemen mabedin yanında ve mabet ile sur kapı arasında ve jeofizikte gözükmeyen işte bir başlangıç olarak, potern olarak düşünülen, düşünülen ve yeraltıya giden bir merdiven keşfettik. Enteresan detayları var. Bir tapınak, bir sur kapı ve bu yeraltı giden ve çivi yazısı kaynaklardan Nerik'in pınarı olarak tanıyan şey anıtı şimdiye kadar kazdık e, bir uluslararası ekiple beraber ve şu anda e, onun son raporu hazırlıyoruz. Daha eski tabakaları var mı? Var diyebilirim. Onları çok fazla araştırmadık şimdiye kadar ama çanak çömlek buluntulardan ve küçük sondajlardan ve radyokarbon tarihlerden höyüğün en eski, yani şimdiye kadar ulaşılan en eski dönem Orta Kalkolitik'tir. Yani organik malzemeleri işte şey, radyokarbon tarihleri için şey kullanırken yani böyle dört bin üç yüz seksen gibi öyle bir tarih ortaya çıktı. Ve o tarihte, yani Orta Kalkolitik tarihte muhtemelen, muhtemelen işte bu metalurji, teknoloji sırasıyla bu bölgede bir sürü yerleşim alanları kuruldu. Mesela Vezirköprü'ye giderken üç kilometre sonra Adatepe diye bir yerimiz var. Adatepe doğal bir kaya ama üzerinde, hem üzerinde hem önünde Kalkolitiğe kadar geri dönen çanak çömlek parçaları bulundu. Onu nereden biliyoruz? Onu Ulf Schoop'tan biliyoruz. Ulf Schoop biliyorsunuz kalkolitik uzmanıdır. O bizi ziyaret ederken bu çanak çömlekleri inceledi ve bize öyle bir tarih söyledi. Yani tepede, tepede şu anda işte bir son rapor hazırlanıyor ve biz orada çalışmıyoruz. Biz bütün alan kum, kum çuvallar ile sağlamlaştırdık ve böyle geçici bir çatı, brandalı bir ahşap çatı ile onu kapattık. Türk diyelim, Türk kazının dönemi için başka bir yer seçtik kazı yapmak için. Yani üç yıldan beri höyüğün kuzey batı köşesinde çalışıyoruz. Orada jeofizik plan bir boşluk gösteriyor. Sıfır. Yani orada hiçbir siyah bir strüktür gözükmüyor. Hiçbir şey yok. Ve o da benim için şaşırtıcı bir durum oldu. Çünkü alan küçük. Yani öyle büyük bir boşluk orada ne demek? O yüzden orada bir açma açalım karar aldık ve gerçekten ilk bir buçuk metre hiçbir şey gelmedi. Ve şimdi toprağın iki otuz yani iki iki otuz met, şeyi, metre altında yavaş yavaş geç demir çağı, geç demir çağı malzemeleri ortaya çıkıyor. Neden öyle? Onu önümüzdeki yıllar çözmeye çalışıyoruz. Çünkü bu açmanın yirmi metre kuzeyinde geç demir çağı malzemeler, hatta erken demir çağı malzemeler hemen hemen yüzeyin altında çıkıyor. Yani bu yirmi metre mesafesinde orada öyle bir, bir delik ortaya çıkıyor. Belki Hitit döneminde burada bir küçük bir göletme vardı ama aslında mantıksız çünkü yeraltı giden e, merdivenden yani gayet güzel bir, bugüne kadar güzel bir su verenin bir, bir çeşmesi var, bir havuz var. Yani e, su e, ulaşım kolaydı aslında tüm zamanlarda. Belki bir hububat deposu var. Boğazköy veya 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 Kuşaklı gibi. Onu çözeceğiz, onu göreceğiz. Yani bu e, şu anda heyecanlı araştırma soruların birisi. Onun dışında o alanda ilk defa demir çağı mimarisi görüyoruz. Yani bayağı elli altmış santimetre geniş taş temellerden oluşan duvarları. Yani ilk, ilk defa Oymaağaç Höyük'te, ilk defa da bir başka yerlerde vardı ama Oymaağaç Höyük'te ilk defa öyle öyle bir şey demir çağı mimarisi görüyoruz. Hatta işte orada fırınları var, üç, üç fırınları var, böyle küçük kubbeli tipik fırınları. Onun dışında e, tekrar bir dokuma atölyesi e, tespit ettik. Yani bir çalışma, yaşama alanı. Demir çağı tarihlenen, geç demir çağı tarihlenen bir yaşama, çalışma alanı orada. Orada çalışıyoruz. Aslında bizim hedefimiz insanların tüm hayatı araştırmak. Ya nasıl yaşamışlar, nerede yatmışlar, nasıl yemek yediler mesela, nasıl yemek yediler ki? Onu, onu hiçbir fikrimiz yok. Tabaklar mı kondular ya da Suriye'deki gibi ahşap e, kaşıklar mı vardı? Aslında en normal, en doğal soruların cevapları en zor. Arkeolojide, özellikle proto ve prehistoryada. Yani orada biraz günlük hayat sanki tutmaya çalışıyoruz. Onun dışında ilerideki yıllarda orada bir step trench yapmaya planlıyoruz. Yani sur, surun kalıntıları, surun konstrüksiyonu, surun temelleri orada biraz kazmaya, kazmaya düşünüyoruz.
Arkeoloji denilince akla doğrudan kazı çalışmaları geliyor. Oysa kazı çalışmaların sadece bir parçası. Çalışmaların her aşamasında farklı uzmanlık alanlarından gelen bilim insanlarının emeği var. Oymaağaç Höyük çok özel bir yapıya sahip. Bu yapı Hitit çivi yazılı metinlerinde geçen Nerik Pınarı. Hitit dönemine ait bu potern tünelin mitolojideki Nerik'in fırtına tanrısının sevdiği pınar olarak geçen pınar olduğu düşünülmekte. Kazı çalışmaları iki bin dokuz yılında başladı ve on yıl sürdü.
Şu an Oymaağaç Höyük'ün en özel yapılarından birinin içindeyiz. Burası sonunda bir suya uzanan tünel. Bu tünel kazıları iki bin dokuz yılında başladı ve yaklaşık on yıl süren kazı çalışmalarının ardından kazılar tamamlandı. Yaklaşık ölçüleri yirmi iki metre ve de elli iki basamakla tünelin son bölümünde bulunan pınara ulaşılıyor. Bu pınarın önemi Hitit çivi yazılı belgelerinde geçen Nerik Pınarı olması. Tabii ki Nerik, Hititlerin kutsal şehri. Bu isimlendirme Oymaağaç Höyük için çok kolay olmadı. Bazı verilerden yararlandık. Çivi yazılı belgeler olsun, hava tanrısına adanmış tapınak olsun. Çivi yazılı belgeler üzerindeki e, Nerik'le eşleştirilen ya da Nerik'le ilişkilendirilen bazı tanımlamalar, yer adları, özellikle Haharva Dağı, e, hava tanrısına adanmış tapınağın bir bölümünü ifade eden Dahanga kelimesi bu çivi yazılı belgeler üzerinde mevcuttu. Bu nedenle bazı verileri birleştirince Oymaağaç Höyük için Nerik demek artık bizim için kesin gibi görünüyor. Ve bu yapı bu kentin en özel yapısı diyoruz. Yapının sonunda gördüğünüz gibi su kaynağı var. Bugün bu su kaynağı biraz yükselmiş. Daha önce yani Hitit döneminde burada bir oluktan akan su vardı. Tünelin sonundaki havuzun arka duvarında V şeklinde bir oluk var ve su oradan düzenli bir şekilde geliyordu. Suyun fazlasını tahliye etmek için de Hitit döneminde havuz odasının köşesine taşların alt bölümüne yerleştirilen bir su gideri vardı. Bu su gideri otuz beşe kırk ölçülerinde bir kütük ve kütüğün üzerinde oturtulmuş bir kurşun. Belki de bu kurşunun dökülmesinin nedeni orada çalışan bir pompa sistemiyle alakalıydı. Bizim düşüncemiz burada biriken suyun dışarı tahliye edilmesi için kullanılıyordu bu sistem. Buradaki kazılar Oymaağaç Höyük kazı sistemine göre yapıldı. Tamamen tabaka tabaka tüm malzeme toparlandı. İçeride çeşitli onarımlar yapıldı. Kazı çalışması sırasında çeşitli güvenlik önlemleri gerekti. Bununla birlikte tünelin son bölümündeki durum en çarpıcı sonuçtu aslında bizim için. Çünkü tünelin sonundaki havuz odasının içerisinde yüzlerce e, suya doymuş ahşap ile karşılaştık. Bu Ahşaplar arasında mimari parçalar, el aletleri, çapa gibi dokuma tezgahında kullanılan bazı aletler gibi el aletlerinin yanı sıra boyunduruk parçaları ve birçok ahşap parça sanki buraya depolanmış gibi konulmuş. Bunlardan elde ettiğimiz karbon ve dendrokronolojik tarihler ise bize demir çağına işaret etti. Milattan önce onuncu yüzyıl sonuna tarihlendi bu ahşaplar. Depo olarak kullanıldığını düşünüyoruz. Yani in situ bir durumda değildi ahşaplar ama ahşapların formları bize ne için kullanılmış olabilecekleriyle ilgili bilgi verdi. Bununla birlikte tünelin son durumu, kazıları tamamlandıktan sonra tünelin son durumu fotogrametrik belgeleme ile V R ortamına taşındı. V R ortamına taşınan tünel bugün bir V R gözlük ile gezilebilir. Aslında höyüğün iki bin on dokuz yılına kadar yapılan çalışmaları içeren sonuçlarını bu V R gözlükle izlemek mümkün. V R gözlüğün tasarımı, bu uygulamanın yazılımı ve de belgeleme sırasında Berlin Beuth Teknik Üniversitesi'nden uzmanlar da Oymaağaç ekibine destek verdiler. Tünelin mimari özelliğinden de kısaca bahsetmek gerekirse bu Hitit kentlerinde de görülen, yani Alacahöyük, Boğazköy'de karşılaştığımız bir yapı biçimi. Literatürde korbul olarak geçen, Boğazköy'de Yerkapı'daki Poten'de gördüğümüz bir stil. Taşlar, kırma taşlar birbirine oturtularak yapılmış, herhangi bir bağlayıcı yok. Arada sadece üst bölümde bir kilit taşı var ve tonozlu bir şekilde girişten itibaren sonuna kadar geliyor ama son bölümde sadece e, Oymaağaç Höyük'ün de altın, tamamen altında bulunan bir traverten formasyon da kısmen düzeltilerek yapı devam ediyor ve de sonunda bulunan pınarın bulunduğu alan tekrar e, korbul biçiminde e, örülerek mimari sonuçlandırılıyor. Bu da başından sonuna kadar e, kazılan, şu an için Hitit dünyasına da önemli katkıları olan mimari biçim olarak e, Oymaağaç'ta bulunuyor.
Her kazı bir işbirliği, hem bilimsel açısından hem lojistik açısından. O yüzden ilk olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeleri Genel Müdürlüğü çok teşekkür etmek istiyorum. iki bin beş yılından beri sonsuz destek veriyorlar bize ve şimdiye kadar knock on wood herhangi bir sıkıntı olmadı. Onun dışında Türk Tarih Kurumu bize destek veriyor ve bizim kendi üniversite, Uşak Üniversitesi ve onun rektörü Ekrem Hoca çok teşekkür etmek istiyorum bize izin vermek için. Onun dışında tabii hem Samsun'un hem Vezirköprü'nün kurumları bize çok güzel destek veriyor. Sayın Vali, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı, Vezirköprü Belediye Başkanı, kaymakam, kaymakamları, e, muhtara kadar aslında herkes bu kazı artık kendi proje olarak görüyor ve bize güzel destek veriyor. Ayrıca e, özel firmaları bize destek veriyor. Baştan e, Avdan Elektrik, Avdan Elektrik E, ve onun sahibi Erol Bey. Onun dışında Vezirköprü'de büyük bir firma Vezir Ağaç bize her gün yemek veriyor. Eğer bir gün bir kazıda çalıştıysanız yani bir yemek ne kadar önemli olduğunu öğreniyorsunuz. Ee, onun dışında küçük sponsorlarımız da var ve e, sonuçta e, o da çok önemli. E, bizim için artık gönüllü çalışan öğrencileri kendi malzemeleri, kendi bilgisayarlar, kendi fotoğraf malzemeleri ile burada çalışıyorlar ve bize çok güzel bir destek veriyorlar. Yani öyle bir işbirliği olmasaydı hiçbir kazı başarılı çalışamaz. Sonuçta arkeolojihaber ve onun kurucusu Murat Başlar'a çok teşekkür etmek istiyorum. Yani Türkiye'nin arkeolojisi aslında dünyanın arkeolojisi için büyük bir katkı veriyor. Her hafta çok çeşit insanların sunma imkanı veriyor. Herkes onu e, dinliyor ve e, yani bir konferans olmayan bir hafta aslında e, yani görmek istemiyoruz. Çok teşekkürler e, Murat Bey. E, iyi başarılar dil, e, diliyorum ve bir daha sizi burada bekliyoruz.
Oymaağaç Höyük bir tarihi bünyesinde barındırıyor. Çalışmalar devam ettikçe kulağımıza derinlerden neler fısıldayacak hep beraber izleyeceğiz.